Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tecno Spark 9 Pro'nun teknik detaylarına yakından bakacağız. Ama öncesinde gelin isterseniz kutusunu açalım. Kutusunu şöyle yatırıyorum. Arkasında bir tane bandımız var. Bandı açtıktan sonra şu bandı kenara alayım. Kutuyu direkt olarak yukarıya kaldırarak açabiliyoruz. Şöyle açtığım zaman direkt olarak telefonun kendisi bizi karşılıyor. Telefonumuzu kenara alalım. Kutuya devam ediyorum. Burada bize bir adet kullanım kılavuzu, garanti belgesi, bir adet ekran koruyucu filmi, bir adet şeffaf kılıfımız, burada bir adet adaptörümüz, bu da 18 Watt değerinde. Son olarak da burada bir kutumuz mevcut. Bu kutuyu da şöyle açıyorum. USB tip A'dan tip C'ye şarj kablomuz, kulaklığımız ve de yanında sim iğnemiz konumlandırılmış. Gelin isterseniz şimdi telefonumuzun teknik detaylarına geçelim. Teknik özelliklerinden önce tasarımıyla başlayalım. Kendisi metalik ve cam görünümlü plastik materyallerle kaplanmış. Boyutlarına baktığımız zaman ise 164.18 mm boyu, 75.6 mm eni, 8.42 mm de kalınlığı mevcut. Bu kompozisyondaki telefonumuzun ağırlığı ise 200 gram. Gelin isterseniz şöyle çevresine bakalım. İlk benim dikkatimi çeken arka tarafı oldu. Arka tarafında alt kısmı simli gibi gözüküyor. Üst kısmı daha çok cam gibi gözüküyor. Kamera dizilimine baktığım zaman buraya 3 tane kameramız yerleştirilmiş. Biri büyük olmak üzere ikisi aşağıda. Bir tane flaşımız yer alıyor. Tecno Spark yazımız yine buraya yerleştirilmiş. Şöyle yan tarafını çeviriyorum. Burada bir adet güç tuşumuz, ses açıp kapama tuşumuz yine yan tarafta yerini almış. Alt tarafını çevirdiğim zaman burada hoparlör çıkışımız, tip C girişli şarj yerimiz, mikrofonumuz 3.5 mm'lik jack girişimiz yine burada. Diğer tarafını çevirdiğim zaman sim girişimizi görüyorum. Üst tarafında herhangi bir şey yok. Telefonumuzun konumları bu şekilde. Gelin isterseniz ekrana geçelim. Ekranda ilk gözüme çarpan damla çentikli ön kameramız oldu. Ekran boyutumuz ise 6.6 inç boyutunda, ekstra olarak IPS paneliyle yapılmış. 1080'e 2460 Full HD Plus'ta bir görüntü kalitesi sağlıyor. 407 ppi'lik piksel yoğunluğumuzun yanı sıra ekran gövde oranımız ise %82.61. Şimdi kameralara geçmek istiyorum. Arka ana kameramız 50 megapiksellik çözünürlük ve f1.6 diyafram açıklığına sahip. Oldukça düşük ve güzel bir diyafram açıklığı. Aynı zamanda burada 2K 30 FPS videolarınızı çekebiliyorsunuz. İkinci kameraya geçmek istiyorum. İkinci kameramız derinlik algısı, yani bokeh efekti veren kameramız. Kendisi 2 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip. Direkt olarak üçüncü kameraya geçiyorum. Üçüncü kameramız ise f2.0 diyafram açıklığına sahip AI sensörü bulunan kameramız. Şöyle direkt öz çekim kamerasına geçiyorum. Kendisi 32 megapiksel çözünürlüğe sahip. Ayrıca yine burada 2K 30 FPS videolarınızı çekebiliyorsunuz ki şu anda ekrana geliyor.
Şu anda iç mekandayım. Ön kameram 2K 30 FPS'te, mikrofonum yine aynı şekilde 9 Pro'dan alınıyor. İç mekanda böyle, gelin hemen isterseniz dışarıya çıkalım.
Şu anda dışarıdayım. Mikrofonum ve ön kameram aynen bu şekilde. Şu an yürümekteyim. Mikrofonumuzun ve ön kameramızın dış kalitesi de böyle.
Ön kamera ve mikrofon testini gördüğümüze göre gelin isterseniz şimdi teknik özelliklerine geçelim. Teknik özellik tarafında işlemcisi MediaTek Helio G85 kullanılmış. 8 çekirdekli yapısının yanı sıra 2.0 GHz bantlarına kadar ulaşabiliyor. Tabi bu işlemciyi destekleyen bir de grafik işlemcimiz var. Bu grafik işlemci de Mali G52 MC2 olarak konumlandırılmış. Yine bu grafik işlemci 1000 MHz hız bantlarına kadar çıkabiliyor. Gelin isterseniz şimdi RAM tarafına bakalım. 4 GB'lık RAM'inin yanı sıra 128 GB'lık depolama alanı mevcut. Tabi depolama alanınızın yetmediği zamanlarda SD kart desteğiyle 256 GB'a kadar depolamanızı artırabiliyorsunuz. Batarya kısmında ise 5000 mAh bataryası var. Videonun başında da kutu içerisinden çıkan 18 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle kendisini hızlıca şarj edebilirsiniz. Güvenlik tarafında da güç tuşuna gömülü parmak izi okuyucunun yanı sıra yüz tanıma sistemi de içerisine yerleştirilmiş. Tabi elimde görmüş olduğunuz siyah rengi dışında bir de 9 Pro'nun beyaz rengi mevcut. Ürünün tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.